Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sweet Bonanza ile birlikteyiz tekrar sizlerle. 10.008 liralık bir bakiyemiz var bu akşam. Güzel bir oyun olması dileğiyle başlıyoruz. 1000 liralık bir satın almayla başlayacağız. Umarım iyi bir kazanç elde ederiz ve mutlu ayrılırız oyunumuzdan. Evet, karpuzlar gelir mi? Erikler geldi. Karpuzlar gelir mi? Üzümler gelir mi? 12'de çarpanımız var. Çok güzel başladık. Çok güzel başladık. Umarım devamı da güzel gelir. Üzümler gelir mi? 10'da çarpanımız var. Devamı gelmedi. Olsun, sağlık olsun. 10 çarpanımız burada boşa gitti. 8 çarpanımız var. Burada boşa gitti. 11 çarpanımız yine burada boşa gitti. 21 çarpan yine boşa gitti maalesef. Yani burada göremedim de muzları saymaktan. 32 çarpanımız burada da boşa gitti. Sağlık olsun. İlk oyun. İlk oyun nazar boncuğu olsun. 1000 lirayla devam ediyoruz arkadaşlar. 34 çarpanımız var. Üzümler gelmedi. Devamını getirmedi abi Bonanza şurada. Şuranın devamı gelse çok güzel şeyler olabilirdi. Üzümler, karpuzlar, yeşiller gelir mi? Morlar gelir mi? Gelmedi. 8'de çarpanımız var. 15 çarpanımız var. Karpuzlar gelir mi? Karpuzlar, elmalar gelir mi? Gelmedi. 5'te free spinimiz var burada. Üzümler geldi. Maviler gelir mi? Gelmedi. 8'de çarpanımız var. Evet, karpuzlar, elmalar gelir mi? Gelmedi. Haydi artık. Haydi. Haydi Bonanza. Muzlar gelir mi? Karpuzlar gelir mi? Kalpler gelir mi? 5'te spinimiz var burada. 8'de çarpanımız var. Kalpler gelse çok güzel olacaktı. Maviler, üzümler gelir mi? 6'da çarpanımız var. Abi devamını getir işte ya. Muzlar, erikler gelir mi? Gelmedi. 32 çarpanımız şurada boşa gitti. Erikleri gönderse çok güzel olacak ama yok. Yine 12 çarpanımız boşa gitti. Erikler gelir mi? Gelmedi. 3 çarpanımız var burada. Muzlar, üzümler gelir mi? 10 çarpanımız var. Üzümler, karpuzlar gelir mi? Gelmedi.
Abi bile bile Bonanza göndermiyor bu çarpanları. 1200 lirayla devam ediyoruz arkadaşlar satın almamıza. 37 çarpanımız var ama devamı yok yine her zamanki gibi. Haydi karpuzlar. Güzel muzlar. Çarpan gönder Bonanza. Yani o çarpan 5 olmasın ama ya. Biraz büyüt o çarpanı ve Bonanza. Muzlar, erikler gelir mi? Geldi. Karpuzlar, üzümler gelir mi? Gelmedi. 6'da çarpanımız var. 25 çarpanımız yine burada boşa gitti. Erikler, üzümler, yeşiller gelir mi? 10 çarpanımız var. 15 çarpanımız yine boşa gitti burada. Yine maalesef bomboş bir el geçti. 1200 lirayla devam ediyoruz arkadaşlar satın almamıza. Üzümler gelir mi? Gelmedi. 10 çarpanımız var. Yine boşa gitti burada. Abi çarpanlar. Evet. Bomboş bir el. Hiçbir şey yok. Muzlar geldi. Üzümler gelir mi? Gelmedi. Karpuzlar, maviler. 50 de çarpanımız var. Muzlar, üzümler, yeşiller gelir mi? Erikler de geldi. Elmalar gelir mi? Üzümler geldi. Yeşiller. Abi 50 de çarpanımız var. 40 katı 2070 lira. Mükemmel. Mükemmel. Son spinde çok iyi oldu bu. İlaç gibi geldi. Satın almamızı 2000 liraya çıkartıyoruz arkadaşlar. 2000 lirayla devam ediyoruz. 50x bir umut oldu. Artıya geçirir bizi umarım. Hadi üzümler. Gönder artık Bonanza şu üzümleri ya. Gönder artık şunları ya. Muzlar geldi. Erikler gelir mi? Yok, hiçbir şey yok. 25 çarpanımız var. Üzümler gelir mi? Karpuzlar gelir mi? Abi. Yani Bonanza. Abi şaka gibi ya. 2000 lirayla devam ediyoruz arkadaşlar satın almamıza. Bonanza bizle kafa bulmaya devam ediyor.
Elmalar, morlar gelir mi? 16'da çarpanımız var ama şuraya devamını getirmedi abi. 256 lira. Muzlar geldi. Erikler gelir mi? Erikler geldi. Elmalar gelir mi? Yok. 6'da çarpanımız var. 126 lira. Morlar geldi. 8'de çarpanımız var. Karpuzlar. Abi şahane gene. Gene şahane. 3600 lira. 3600 lira. Mükemmel. Karpuzlar gelir, geldi. Yeşiller gelir mi? Erikler yok abi. Yok. Elmalar, kalpler hiçbir şey gelmedi. 368 lira. 12 çarpanımız var. Üzümler, maviler gelir mi? Geldi. Maviler gelir mi? 12'de çarpanımız var. 276 lira da burada. Güzel. Muzlar, yeşiller, erikler gelir mi? Abi hiçbiri gelmedi ya. Şaka gibi ya. 25 çarpanımız var. Karpuzlar gelir mi? Gelmedi. 125 lira da burada. Bu el 4861 lira. Güzel bir kazanç elde ettik. 3000 lirayla devam ediyoruz arkadaşlar. Satın almamıza. Bir geri dönüş yapacağız herhalde bu el. Aa, 106 çarpan. Ya 106 çarpan yine boşa gitti Bonanza senin. Ya böyle bir şey olamaz ya. 16 çarpanımız var. Hadi hadi artık bir şeyler olsun ya. Ya bu 100 çarpanları boşa atıp atıp duruyorsun Bonanza ya. Hadi muzlar. Hadi erikler. Erikler geldi. Üzümler gelsin. Elmalar gelsin. Yok abi. Elmalar geldi. Hadi muzlar. Karpuzlar, muzlar. Güzel. Üzümler, karpuzlar. Güzel. Hadi bir çarpan at Bonanza. Çarpan at işte şuraya Bonanza ya. Gözünü seveyim çarpan at ya. 20 çarpanımız var. Hadi karpuzlar. Ya şunun devamını. Devamını getir işte ya. Bu ne abi ya? Ulan Bonanza. Ulan Bonanza. 3000 lirayla devam ediyoruz arkadaşlar. Yani Bonanza bizde kafa bulmaya devam ediyor. İnanılmaz yerlere, inanılmaz 100x'ler atıyor. Ve bomboş gidiyor. Çok güzel. Üzümler gelir mi? Erikler geldi, maviler geldi. Üzümler gelsin. 5'te spinimiz var. Şuraya bir çarpan atsa ne güzel olacaktı ama yok. Erikler geldi. Karpuzlar, üzümler gelir mi? Gelmedi. 6'da çarpanımız var.
Boş geçiyoruz abi. Patır patır gidiyor. 37 çarpanımız var. Muzlar, karpuzlar geldi. Üzümler gelmedi. 349 katına 37 katı. 12.931 lira. Abi mükemmel. Mükemmel. İlaç gibi geldi bu ya. Çok iyi. Üzümler. Morlar gelir mi? Muzlar geldi. Morlar da gelsin. Muzlar. 8'de çarpanımız var. Haydi Bonanza, yap şovunu. Son anlarda, son anlarda bir babalık yap bize. 25 çarpanımız var. Çok güzel. <laughs> Şunun devamını getirsem var ya. Abi şöyle bir iki tur farmlayalım. Bir oyun kendine gelsin. Bir oyun kendine gelsin. 2000 lirayla devam edeceğiz arkadaşlar. Güzel bir kazanç elde ettik bir önceki turda. 14.000 lira gibi. Şansımızı denemeye devam edelim. Morlar geldi. Çok güzel. Çarpan at Bonanza. Hadi üzümler gelsin. 20 de çarpanımız var. Abi mükemmel. Bonanza krallığını yaptı. Üzümler geldi. Yeşiller maviler gelir mi? Geldi abi. 28'de çarpanımız var. Mükemmel. 308 katı, 307 katına 28 çarpan. Mükemmel. 8596 lira. Harika. Harika. Üzümler, karpuzlar gelsin. Abi oyun son anda krallığını yaptı ya. 12'de çarpanımız var. 36 çarpanımız var. Üzümler gelir mi? Geldi. Erikler gelir mi? Erikler de geldi. Hadi karpuzlar, maviler. Abi 36'da çarpanımız var. Çok güzel. Çok güzel. Oyun son anda açıldı. Son anda oyun açıldı. Çok güzel bir kazanç elde ediyoruz. 22'de çarpanımız var burada. Şuranın devamı gelse güzel olacaktı. Son iki spin. Son iki spin. 10.108 lirada buradan kazandık. Güzel bir kazanç elde ettik arkadaşlar. 27.900 liraya çıkardık kasayı. Aşağıya bırakacağım linke tıklayıp Taraftar Bet 150 koduyla girerseniz 150 free spinimiz var arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere.